İyi günler indirim avcısı takipçileri. Migros marketlere yirmi bir Temmuz üç Ağustos arası gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogda bir sürü ürün var, bir sürü indirim var. Bunlardan öne çıkan indirimleri sizler için derledik. Diğer indirimleri daha sonra paylaşacağız. yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde yirmi bir Temmuz'dan itibaren Yayla Osmancık bölgesi yerli pirinç bir kilogramı otuz altı liradan on beş liraya düşüyor arkadaşlar. Masa örtüsü var. O da otuz altı liradan on beş liraya düşüyor. yirmi bir Temmuz itibariyle ve yüz T L üzeri alışverişlerde. yirmi iki yirmi üç Temmuz arası Coca-Cola Sprite dokuz çarpı iki yüz elli mililitre çeşitleri kırk üç liradan yirmi bir liraya düşüyor. Bunda da çok güzel bir indirim var. Parex mikrofiber temizlik bezi üçlüsü de kırk üç liradan yirmi bir liraya düşüyor. Bu indirimleri kaçırmayın. Ariel'in iki kilogram on üç yıkama kırk altı liradan yirmi bir liraya düşüyor. Signal Extra Fresh diş macunu da yetmiş beş mililitre kırk altı liradan yirmi bir liraya düşüyor. yirmi dört yirmi beş Temmuz arası yüz T L ve üzeri alışverişlerde. Yine Tirebolu kırk iki özel üretim siyah çayın beş yüz gramı otuz sekiz liradan on sekiz liraya düşüyor. Pınar tam yağlı sütün ikilisi otuz sekiz liradan on sekiz liraya düşüyor. yirmi altı yirmi yedi Temmuz arası. Polonez kasap sucuk iki yüz elli gram sade ve acılı kırk üç liradan yirmi bir liraya düşüyor. General Home renkli sinek öldürücü kırk üç liradan yirmi bir liraya düşüyor. yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz arası. Evet, güzel bir indirim var. Bunda süre sınırlaması yok. Gelato Venezia dondurma çeşitleri bir alana bir hediye arkadaşlar otuz yedi buçuk lira. bir kiloluk bir alana bir hediye. Namet dana kangal sucuk iki yüz kırk gramı altmış lira. Torku ısıl işlem görmüş kangal sucuğun kilosu yüz doksan lira. Taciroğlu üç dilimli beyaz peynir dört yüz elli gram altmış lira. İçim tam yağlı kaymaksız yoğurt bir kilogramı yirmi lira. Orkide ayçiçek yağı üç litresi yüz liradan satışta. Tirebolu kırk iki Siz Biz siyah çay bin gram bir kiloluk yani kırk üç liradan satışta olacak. Uludağ doğal maden suyu altı çarpı iki yüz mililitre on yedi lira. Ülker çokonat kakaolu fındık kreması altı yüz elli gram otuz sekiz lira. Şenocak şekerli fındık ezmesi üç yüz yirmi gram kırk liradan satışta. Ülker Napoliten otuz üç gramlık çikolata beş lira. Ülker İkram üç çarpı seksen dört gram on iki liradan satışta olacak. Eti Brownie Gold kakao soslu çikolata dokuz çarpı yirmi gram on iki buçuk lira. Ariel Oxy beş buçuk kilogram otuz altı yıkamalık yüz liradan satışta. Froş tablet otuzlusu yüz sekiz lira. Sofya parfümlü tuvalet kağıdı yirmi dörtlü seksen beş liradan satışta. Head and Shoulders derinlemesine temiz şampuan dört yüz mililitreli kırk beş lira artı yedi manide hediye arkadaşlar.
Nap kadın erkek ekose şortlu takım doksan lira, yıldızlı ürün arkadaşlar. Havlu peştemal elli lira. Plaj elbisesi doksan liradan satışta. Mikrofiber saç havlusu yirmi lira. Fitilli kadın pantolonu da yüz liradan satışta olacak. Goflex çapraz kadın terliği otuz lira. Bazaltı organizer hurç yetmiş liradan satışta. Kiwi Sürahi Smoothie Blender üç yüz otuz liradan satışta. Fiyatı çok uygun. Fine Home küre buzluk dörtlüsü yirmi lira. Çift motorlu damacana su pompası doksan liradan satışta. Kilitli saklama poşeti üçlü set on liradan satışta arkadaşlar. Koroplo streç film çeşitlerinde de yüzde kırklık bir indirim var. Detan defans ürünlerinde de yüzde otuzluk bir indirim var. Gillette Blue tıraş bıçaklarında da yüzde otuzluk bir indirim var. yirmi bir Temmuz'dan itibaren Migros marketlere gelecek ürünlerdeki en güzel fırsatları sizler için derledik. Kanalımıza abone olur, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.